Her şey çok güzeldi. Umarım sizi sıkmadım.
Bilakis benim için de çok güzel bir yemekti. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
En kısa zamanda tekrarlamak dileğiyle. Asuman Hanım,
Efendim?
eşiniz çok şanslı bir adam. Umarım bunun farkındadır.
İyi akşamlar Selim Bey.
Size de.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Menderes geldi mi?
Evet, az önce geldiler efendim.
Çok geç kaldım, çok. İyi akşamlar.
Akşam mı kalmış kızım? Gece oldu gece.
Özür dilerim baba, trafiğe takıldık. Yoksa erken çıkmıştık Polonezköy'den.
Ee, yemek nasıl geçti?
Nasıl olsun işte? Yemek yedik, biraz sohbet ettik.
İyi ama bu kadar da geç kalınmaz ki canım. Bak çocuklar seni beklerken uyuyakaldılar orada.
Ben üzerimi değiştireyim, hemen yatırırım onları baba.
Benim biraz işlerim var, geç dönerim, beklemeyin.
Oho! Herkes gece kuşu oldu bu evde. Sen nereye şimdi bu saatte oğlum?
Nereye gidiyorsun Menderes?
İşim var dedim ya Asuman.
Siz ipin ucunu iyice kaçırdınız ha!
Siz daha önce tanıdığım hiçbir kadına benzemiyorsunuz.
Hay Allah, ne yapacağım ben şimdi?
Alo.
Merhaba.
Buyurun Selim Bey.
Rahatsız ediyorum, özür dilerim ama... İnerken şalınızı arabada unutmuşsunuz.
Ya öyle mi? Ben unuttum demek ki onu. Neyse hiç önemli değil. Ben onu spor salonunda sizden daha sonra alırım.
Gerek yok, ben zaten evinizin önündeyim.
Ne? Burada mısınız? Alo.
Evet, tam kapının önündeyim.
Allah'ım.
Aşağı inebilir misiniz?
Şey siz en iyisi kapıdaki güvenliğe bırakın.
Nasıl isterseniz. Sizi bir kez daha görmeyi hayal etmiştim.
Selim Bey, lütfen. İyi geceler.
İyi geceler.
Kimsiniz? Kime bakmıştınız?
Asuman Hanım şalını arabada unutmuş. Onu getirdim.
İyi geceler beyefendi.
Size de.